Hi guys millet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hole.io oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunu istiyorsanız anlatayım. Şimdi Hole nokta io'da biz küçük bir kara deliğiz böyle. Yuvarlak bir kara delik. Ee, küçük olarak başlıyoruz. Sonra bir şeyler yedikçe büyüyoruz arkadaşlar. Şu an biz küçüğüz. Şimdi ben bir şeyler yiyorum. Arkadaşlar on puan olduktan sonra büyük oluyoruz. Evet bakın büyüdük. Hemen bu puanları da yiyorum. Ne kadar çok eş, ye, e, ne kadar çok bir şeyler yersem e, o kadar çok büyüyorum. Mesela ben iskele yemeye başladım şimdi. Daha da büyüdüğümde gemi yiyeceğim. Herhalde bir kat daha büyüsem gemi yerim. Aa, yerim. Bir de orta boy gemi yemeyi deneyeceğim. Oluyor. Hemen buradaki yemekleri de yiyelim. Eve yemek için biraz daha büyümek lazım. Birisini öldürdük. Hemen ben şu ağaçlara gidiyorum. Orada en fazla çok puan gelecek. Gördüğünüz gibi bayağı bir puan geliyor. Çünkü e, neden arkadaşlar? Hem küçük eşyalar var hem de bir sürü var. O zaman daha çok puan kazanıyoruz. Hemen şu evi de yiyelim. Ev yedik ilk defa. Ye. Hemen bu büyük evi de yiyelim. Yarısını yedik. Aa, volkan da var. Biraz daha büyüyünce de volkan yeriz. Buradan çıkabiliyor muyuz? Daha yok, çıkamıyoruz. Gemi diyelim. Büyük gemileri de yiyoruz artık. Çünkü arkadaşlar küçükken büyük gemiler kocaman gözüküyor. Büyüdükçe küçücük gözüküyor ya. Hemen şunları diyelim. Burada çok puan var. O bin olduk. Bin üstü olduk. Vay be, puan kasmamız lazım biraz daha. Buradaki evi de yiyelim. Burası kocaman ev. Uç. Çok fazla yedim. Hemen şuradan iki bin yapar mıyız? iki bin yapar mıyız? Hadi yapalım. Yapalım. Rekor kıralım. Ya iki bin yaptık mı cidden? Yaptık mı? Evet arkadaşlar, iki bin yüz otuz yapmışız. Rekor. Yeni rekor kırdık arkadaşlar. Hemen karakter değiştirmek istiyorum. Bu çıkmıştı. Aa, ben bunu kullanmak istiyorum. Yeni rekor kırdık. Çok iyi ya. iki bin yüz otuz. Loading doksan. Yükleniyor yüzde doksan dedi. Arkadaşlar hemen bunları diyelim. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey küçük gözüküyor. Ay büyük gözüküyor. Bakın bunlar büyük. Ama birazcık büyüyünce göreceksiniz arkadaşlar nasıl olacağını.
Yani şunları da yiyelim. Bakın büyüdük arkadaşlar. Şimdi küçük gözüküyor. Hemen bunları yiyelim. Bayağı bir büyüdük. Bir kat daha büyüyelim, daha çok yiyeceğiz. Araba yiyemiyoruz ya. Aa yedik yedik. Hemen şu arkadaki küçük ağacı da yiyelim. Arkada başka bir şey var mı? Yok. Biraz daha büyüyünce şunları da yiyeceğiz arkadaşlar. Gözükmüyor daha. Hemen buradaki puanları da alalım. Şu büyük arabaları da yiyelim. Aa burada bir yer var. Buradan çok fazla puan alınır. Aynen. Aa ev düştü. Aa evleri yiyoruz arkadaşlar. Ay yeseydik keşke, düştü. Üstünde adamlar da var, dans ediyorlar herhalde. Ye ye yedik. Arkadaşlar neredeyse bütün evleri yiyoruz. Bayağı bir ev yedik ya. Buradaki bütün evleri yedik. Şunu da yersek hepsini yemiş olacağız. Aynen burayı yedik hepsini. Oo yiyoruz. Bayağı bir yiyoruz. Aa robot üzülmüş ya. Olsun, hemen buradan puan kasalım. beş yüz olur muyuz? Olur muyuz? Olur muyuz? Olduk bile. beş yüz üstü olduk mu? Yok olmamışız. Olmuşuz beş yüz elli iki. Ee, ben bir de ne olsam ne olsam. Kara delik aynen. Kara delik oluyoruz dedik. Bari de gerçek bir kara delik olarak oynayalım. Yüklenmesine yüzde yetmiş iki kaldı. doksan, yüz. Arkadaşlar küçük şeyler yersek daha fazla puanımız olur. Hem, hem küçüklerden fazla oluyor hem de bir tane verdiği için çok çok oluyor. Ama büyüklerde dört falan veriyor, iki. Genellikle küçük eşyalar oluyor. Mesela çimen gibi. Şunlar. Alayım hemen. Bunun gibi eşyalar oluyor. Oradakini yiyebilir miyiz? Yedik aynen. Şu an robot yiyebilir miyiz? Hayır.
Biraz daha büyüdük şimdi. Yok ya, yiyemiyoruz. Hemen şuradaki eşyaları da yiyelim. Oo, bayağı bir güçlendik. Arabaları da yiyelim. Aa, bir sürü çitler var arkadaşlar. Bunlar çok fazla puan veriyor. Az puan veriyor ama bol bol oluyor. Hemen hepsini yiyelim. Kaç puan olduk? iki yüz üstü olduk mu? Olduk aynen. Robotu şu an yiyebiliriz ya. Aynen. Gel robotçuk. Yedik. Ay, yiyemiyoruz eve. O yüzden burada kalsın. Ama bu evleri yiyebiliyoruz. Bir de kocaman bir evler yemek istiyorum. Evet, yedim çoğunu. <laughs> Çoğunu diyorum, bir tanesini ya da. Aa, şunu yiyelim şunu. Aynen. Çok fazla puan verdi. yedi puan. yedi yüz olduk. Ha, bir robot koşuyor da. Hadi hızlı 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 yine bin üstü olmak istiyorum. bin üstü olduk mu? Aynen olduk. Bunları da yiyelim. Bu sefer iki bin üstü alamadım. Ama bayağı bir puan yaptık yine de. Aa, rankımız da yükseldi. Toplam bir tane gümüş yıldızdık. İki gümüş yıldıza güçlendik. Arkadaşlar burada bir sürü puan var. Hemen onları yiyeceğim. Hemen büyümek istiyorum. Hemen büyüdük arkadaşlar. Hızlı büyürsem çok çok büyük olurum. Şu an şehirdeyiz. Herhalde üç tane arena var arkadaşlar. Hemen ev yemeye başladık ya. Çok iyi. Aa, dans ediyorlar. <laughs> Yiyeyim onları. Yiyeyim bari. <laughs> Bu evleri de yiyelim. Arkadaşlar daha büyük olduğumuzda bildiğin direkt evler yiyoruz. Yani böyle. Evlerden daha büyük yerler de var da. Hemen buradan bunları da yiyelim.
Onun bitmesine son bir dakika falan. Baya bir puan yaptık ha. Bakın direkt direkt yiyoruz. Kilo aldık mı? dört kilo almışız fazla yine. Yerken böyle küçük kişiler oluyor. Yanlışlıkla onları yiyorum. Ha, altıya çıktı. Kedi yedim herhalde orada. Kedi şeklinde kara delik. Hemen bu uzun evi de yedim. Kedi yine yedim. Vay, bu iki bin olabilir miyiz? Dur, iki bin olmayı deneyeceğim arkadaşlar. O yüzden direkt evleri yiyeceğim. iki bin yine iki bin olmak istiyorum. O yüzden direkt evleri yiyeceğim. Böyle küçük evleri. O büyük evleri de yedik arkadaşlar. Neredeyse şehrin yarısını yedik. bin altı yüz kırk iki olduk. Hemen bir tane daha girelim. Arenalar neredeyse hep değişiyor arkadaşlar. İlk önce küçük küçük çimenleri yiyoruz. Böyle bu çiçekleri de yiyebiliyoruz da. Bunları değil. Evet, büyüdük bayağı bir yine. Abi kill de aldık. Yiyebiliyor muyuz bunu? Aynen yedik. Şimdi şeyleri yemeye deneyeceğim, iskeleleri. Bunu yiyebiliyor muyuz? Aa evet de düşünce yiyemiyoruz işte. İnce onlar ama düşünce ince olmuyorlar. Böyle kalın gibi oluyorlar. Büyük gemiyi daha yiyemiyorum. Burada kırılmış bir gemi var. Bir parçasını yedim. Aa, bir sürü ağaç var, hemen oraya gideceğim. Bütün ağaçları yemem lazım. Daha büyük olurum. Bu taşı daha yiyemiyoruz. Volkan da var ya. iki bin olmuştuk. Ee, biraz daha süre olsaydı volkanı da yerdik ama göremedik işte volkanı. Ama büyük gemileri de yemeye başladık. Yine bin olduk mu? Aldık. Ama bayağı bir puan aldık. Burada biraz daha oyalanmayacağım. Diğer bölümlere geçeceğim çünkü süremiz çok az kaldı.
Buradaki şatodan da bir tane yedim. Hemen buraya geçelim. Yine iki bin olur muyuz? Yine iki bin oluruz değil mi? Oluruz aynen. Hadi iki bin olalım yine. Yine iki bin olalım. Çok iyi olur. iki bini geçelim hatta. Rekorumuz yine olsun istemiştim ama. iki bin elli oldu ya. iki bin yetmiş sekiz olmuş. Aslında bizim rekorumuz iki bin yüz otuz. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Sonra görüşürüz ve bay bay.